Ayşe Barım Gezi Parkı eylemlerini organize etmeye yardımla otuz yıla kadar e, hapis cezası isteniyor Ayşe Barım hakkında. E, Gezi Parkı eylemlerini organize etmeye yardım. Evet, tam olarak bu. E, fakat Ayşe Barım iddianamede buna ilişkin bir şey yok. Ya da iki celse görüldü. İki duruşmayı da izledim ben. Duruşmalarda buna ilişkin bir şey yok. Dinlenen tanıkların hepsi e, Ayşe Barım bizi Gezi'ye bizi çağırmadı, biz Gezi'ye kendimiz gittik. Ayşe Barım apolitik biridir dedi. E, hatta çok e, güzel estanteneler de vardı. Duruşmada Nejat İşler'e e, size ısrar eder mi belli şeyleri yapmak için diye hakim sordu. Nejat İşler de şey dedi ya, yemek yedikten sonra hesabı ödemek için ısrar eder falan dedi yani. E, böyle yanıtlar verdi dinlenen herkes. İlk tutuklandıktan sonra bir itiraz yapılmıştı. Hatırlıyor musunuz? Ayşe Barım'ın tutukluluğuna bir itiraz yapıldı. Ocağı, Şubat'ın ilk haftası.
En başlarda, evet.
Orada evet orada e, Asli Ceza Mahkemesi Ayşe Barım'ın tahliyesine karar verdi. Sonrasında hemen savcılık itiraz etti. Yeniden tutuklama çıktı bir üst mahkemeden. E, fakat o e, Asli Ceza Mahkeme Başkanı da e, icra mahkemesine gönderdi. Tüketici mahkemesine gönderdiler. E, kızağa çektiler yani. E, sonrasında tutukluğu devam etti. İşte hakim karşısına çıktı. İki duruşma görüldü. İkinci duruşmada yirmi altı ağır ceza saldı Ayşe Barım'ı. Tahliye etti. Ev hapsi verdi. E, fakat başsavcılık yeni, yine itiraz etti bu karara. İtirazın ardından e, yirmi altıya gitti dosya. yirmi altı kararında direndi.
Hımm.
Ve dosya bu defa yirmi yediye gitti. yirmi yedi ise hiç görmediği, hayatı boyunca hiç görmediği bir dosya hakkında. Düşünsenize, Ayşe Barım yirmi beş Ocak'ta tutuklandı. Bugün e, işte duruşma görüldüğünde diyelim ki bir Ekim diyelim. E, yani kaç aylık bir süre yapıyor? Yaklaşık sekiz aylık bir süre yapıyor değil mi?
Evet.
E, o sekiz, dokuz aylık bir süre yapıyor. dokuz aylık sürede e, dosyaya bakan, A'dan Z'ye her şeyini okuyan heyet diyor ki, duruşmaları izleyen, tanıkları dinleyen, e, raporları inceleyen, bilirkişi raporlarına bakan, iddianameyi okuyan diyor ki tahliye ediyorum diyor. Sonrasında başsavcılık itiraz ediyor. O heyet diyor ki ben tahliye kararımda direniyorum. Sonra bir üst mahkemeye geçiyor. Bir üst mahkeme hayatı boyunca hiç görmediği bir dosya hakkında, bir cümlesini okumadığı bir iddianame hakkında başsavcılığın itirazını yerinde görüyor ve Ayşe Barım'ın yeniden tutuklanmasını talep ediyor. Tabii o sırada Ayşe Barım hastanedeydi. Polisler hastaneye gittiğinde doktorları tetkiklerin, tahlillerin sonuçlanması gerektiğini söylediler. Ve ee, o günden bugüne kadar hastanede Ayşe Barım, cezaevine gitmedi yani yeniden. E, şu anda da bir ameliyat yapılması bekleniyor Ayşe Barım'a. Ama ben e, şöyle bir şey söyleyebilirim. Ayşe Barım'la ilgili çok olumsuz, yani cezaevi açısından söylüyorum lütfen, hani şey, e, yanlış anlamasın. Ben Ayşe Barım'ın yeniden cezaevine gireceğini düşünmüyorum.
Yani ama tutuklu şu anda.
Şu an tutuklu.
Tabii, ha, onu söyleyeyim. Yani geri alınması o manada.
Ya şöyle, bir sonraki celse, o mesela bir sonraki celse şu anda hangi tarihe attı celseyi hatırlamıyorum ama ya bir sonraki celsede tahliye kararı çıkabilir ya da bir tutukluluk incelemesinde tahliye kararı çıkabilir ya da bir avukatların sağlık durumuyla ilgili yaptığı bir itirazda e, kabul edilip tahliye kararı çıkabilir, öyle söyleyeyim.
Umarım. Peki, e, şimdi süremiz çok azaldı Ersin Bey. E, bir de bu e, siyasete dair kulisler var.
Evet.
E, onu da konuşalım. Şimdi Mansur Yavaş'la ilgili bu e, konser e, soruşturması ve sonrasında yaşanan gelişmeler var. Savcılık e, izin istedi. Bakalım o izine e, ilişkin ne e, karar çıkacak. Bundan sonrası kritik tabii. Tıpkı Ekrem İmamoğlu gibi olur mu Mansur Yavaş? Aslında Ankara e, ayağı çok daha önceden dillendiriliyordu. Fakat bu dakikaya bırakıldı. E, zamanla birlikte e, çeşitli e, şeyleri deniyor e, siyasette iktidar. E, dolayısıyla biz de bir seçim mi geliyor diye sormadan edemiyoruz. E, bu operasyonların devamı gelir mi? Ee, Ankara kulisleri, siz İstanbul'dasınız ama hani WhatsApp var artık, işte çeşitli gruplar var. Ankara kulisleri hakkında duyumunuz var mı? Nedir, ne oluyor? E, siyasette bir hareketlilik bekliyor mu bizi?
Ya şöyle, ben e, iktidarın açıkçası e, bir sınırının olduğunu düşünmüyorum. Yani e, Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilebilmesi için e, her yol mübahtır gibi bir e, tavır görüyoruz değil mi? Ankara'da böyle bir tavır var aslında. Beştepe'den bahsediyorum. Böyle bir tavır var. Bu yüzden onun seçilmesinin önünde engel var, ne varsa e, ona yönelik hamlelerini sürdüreceklermiş gibi görünüyor. Fakat e, Mansur Yavaş ile ilgili e, durumu soruyorsunuz sanırım siz. Mansur Yavaş ile ilgili duruma baktığımız zaman aslında dün son gelişme şu. Dün İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma izni istedi Başsavcılık. Görevi kötüye kullanma e, ve e, ihale ile ilgili bir şey değil mi? Görevi kötüye kullanma ve e, bir şey daha var. Bu iki suçlama yöneltiliyor. E, yani e, burada ne denilebilir bilmiyorum. Yani bunu e, çok kamuoyu nezdinde Mansur Yavaş'a yönelik, yani Melih Gökçek örneği var Mansur Yavaş'ın önünde. Yani onun için e, büyük bir şey, büyük bir şans aslında bir taraftan da. Yani Melih Gökçek'e Hakkında yüze yakın suç duyurusunda bulunulmuş bir isme hiçbir soruşturma başlatılmadan, hiçbir işlem yapılmadan, e, sadece Anka Park'ın zararının herhalde yedi yüz milyon dolar olduğu falan söyleniyor değil mi? Burada bile hiçbir şey yapılmadan.
E, kullanılmıyor Ersin Bey. Öylece duruyor, e, bir şey demir yığını, hurda yığını olarak duruyor Ankara'da.
Tabii. E, tabii orası bir e, demir mezarlığına, hurdalığa dönmüş vaziyette. E, yani orada hiçbir şey yapılmadan e, Mansur Yavaş'a bu soruşturmada e, daha ileriye giderler mi? Ben çok düşünmüyorum. Öyle olacağını düşünmüyorum. Ama iktidar kaybe, e, kaybetmesinin önünde ne engel varsa ve onu görüyorsa ona yönelik yapabilecekleri şeylerin bir sınırı yok gibi görünüyor. Durum bu açıkçası. Ama orada mesela şöyle bir şey var. Mesela Ankara dosyasındaki itirafçı e, ne, nereye gidiyor biliyor musunuz? Yani itiraflarını, etkin pişmanlık dilekçesini vermek üzere Beyaz T V'ye gidiyor. Osman Gökçe'ye veriyor bu dosyayı. Diyor ki ifadesinde söylüyor bunu.
Evet ya, o akıl almaz bir şey.
İçişleri Bakanlığı'na verilmek üzere Beyaz T V'de bu davanın muhbiri pozisyonunda olan Osman Gökçe'ye gidip verdim diyor dosyayı.
Doğru.
Şimdi o zaman bu davanın sıhhati açısından ne gibi bir şey bekleyeceğiz biz?
E, yani aslında Ersin Bey bu söyledikleriniz sadece bu olay için değil, birçok soruşturma ile ilgili haberleri biz işte Rasim Ozan Kütahyalı ya da Cem Küçük gibi iktidara yakın, e, ya da kendilerini öyle zannettiği ama yani bir şeyler gidiyor onlara. Onların ağzından duyuyor, duyuyoruz ve televizyon ekranlarında duyuyoruz. Ya, akıl alır gibi değil. Size hiç böyle bir şey geliyor mu yani, böyle bir bilgi?
Doğru.
Yani ki kendi imkanlarınızla edindiğinizi sormuyorum ben.
Yani şöyle, e, şöyle, evet, evet. Ya gazeteci, gazetecinin işi biraz budur.
Böyle bilgiler servis ediliyor mu?
Bilgiye ulaşmaya çalışır, e, erişmeye çalışır, onu kamuoyuyla paylaşır falan ama tabii haklısınız.
Başka.
Orada farklı bir şey var. Aslında fiili olarak gazetecilik daha yapmayan kişilerin doğrudan e, belli yerlerin sözcülüğünü üstlenmesi ve sızdırılan şeyleri aktarması var. E, ne yazık ki öyle. E, ya şöyle, e, burada e, yeni yargı yılında görünen o ki e, biz iki şey takip edeceğiz. Yani bir taraftan Ankara'daki belediyelere ve İstanbul Anadolu yakasındaki belediyelere yeni operasyonlar olacak mı? İkinci olarak da var olan şu an Silivri cezaevinde bulunan belediye başkanlarının ve belediyelerin dosyaları, iddianameleri, bunları takip edeceğiz. Yani olabilir mi? Evet, sizin e, söylediğiniz gibi yeni yargı atamaları e, Yeni e, başsavcı görevlendirmeleri e, bize İstanbul Anadolu yakasında ya da e, Ankara'da e, belli şeylerin e, olabileceği şüphesini veriyor.
Hmm. Evet.
Bunu da söyleyen ben değilim bu arada.
Bence Nasıl?
Bunu, bu, bunu söyleyen de ben değilim bu arada. E, o yargı e, kulislerinden her e, söylediği e, belli bir zaman geçtikten sonra doğrulanan işte Rasim Ozan Kütahyalı gibi isimler.
Evet, evet. Onu diyorum. Yani sizin edindiğiniz bilgi zaten hani kendi imkanlarınızla gazetecilik yaparak ediniyorsunuz ama onlara adeta servis ediliyor. Aklım almıyor yani. Ve bir de e, duyulsun istenen şeyler bence e, gönderiliyor. E,
Kuvvetle muhtemel kamuoyu hazırlanıyordur.
bugün peki Pervin Buldan'ın bir röportajı düştü sosyal medyada, izlediniz mi? Bu çözüm süreciyle ilgili.
Evet, evet gördüm. Ya şey demiş hani,
Ne düşünüyorsunuz o e, programda söylediği sözler için?
ya burası Türkiye ya, burada gücü eline geçiren ya da gücü elinde geçirdiğini e, zanneden e, inanılmaz bir e, kibre ulaşır ve sonunda e, ona yönelik herhangi bir eleştiride bulunan, e, onunla ilgili bir şey söyleyen kişiyi bastırmaya çalışır. Dünün tırnak içerisinde söylüyorum en büyük demokratçılığı, e, en büyük özgürlükçü biziz diyen, en büyük demokrat biziz diyen kişiler kimlerdi? İşte Pervin Buldan ve mensup olduğu siyasi hareketti. Bugün ben anlıyorum ki biraz e, iktidar ile Ankara ile e, içli dışlı olunca e, ve e, belli istedikleri devlet mekanizması tarafından yerine getirilince işte İmralı'ya gitmek gidiliyor işte ya da e, işte bir yıl önce yapamadığı birçok şeyi yapabiliyor diyebiliriz değil mi?
Evet.
E, Pervin Buldan için vesaire vesaire. Ya da e, işte belli kişiler tahliye ediliyor falan. Burada ben ne anlıyorum? Ben şunu anlıyorum. Türkiye'de burası. Burada gücü eline geçiren kişi işte gazeteciler diyor, diline zarar veriyor diyor. Yargı A K P'nin elinde diyor falan. Demek ki e, biz Pervin Hanım'a soracağız artık. <laughs> Ya da biz konuştuktan sonra Pervin Hanım'ın talebi üzerine yargı harekete geçirecek ve bizim hakkımızda soruşturma başlatacak.
Aynen. Yani resmen gazetecileri
Buna söyleyeyim.
Tabii tabii resmen onu söylüyor. Yani diyor ki iktidar diyor bak konuşmasınlar, konuşanları da engelle diyor.
Yok zaten.
Yolu ve yöntemi sen biliyorsun diyor.
Evet, yani, evet, evet bunu söylüyor. Yani buna e, söylenecek çok bir şey yok. Ben çok da şaşırmıyorum. Bu Türkiye burada e, mazlumlar e, gücü eline geçirince e, gaddarlaşır. Gaddarlaşır ve e, o yeni dönemin mazlumlarına karşı geçmişte kendine e, ne uygulanıyorsa onun uygulanmasını ister. Bu böyledir.
Evet.
Yani bugün Erdoğan ve İs-, İslamcılar, bakın İslamcılar,
Tabii şey olan, ilginç olan demokrasi havarilerinin bunu yapması, evet.
e, İslamcılar aslında Türkiye Cumhuriyeti'nde e, bir e, kitlesel olarak azınlık değildi. Yani e, fakat şöyle bir sorun vardı. Hiç iktidarı ele geçirememişlerdi. Yani iktidar olamamışlardı. Ele geçiremedi doğru bir tanımlama olmaz. İktidar olma. Yani Türkiye'de sosyal demokratlar iktidar olmuştur bir dönem. Bir dönem milliyetçiler ittifak, e, iktidar ortağı olmuştur. E, bir dönem e, merkez sağ olmuştur, değil mi? Ama İslamcılar hiç iktidar olamamıştı. Yani hep e, mazlumdular.
Evet, hep bir ajitasyon vardı.
E, tabii yani birçok o mağduriyetleri de olmuştur bu arada. Yani ben o, orada netim ya.
Daimi olarak olmuştur tabii ama iyi de
Bu o dönem kim güçlüyse, ama burası Türkiye. Burada e, sadece onlar mazlum olmadı. E, onların atladığı şey buydu. Yani bin dokuz yüz seksene bakın, altı yüz bin solcu Filistin askısından geçirildi. Tamam mı? E, ya ülkücülere de bu bir dönem zulmedildi bu ülkede, edilmedi mi? Ya da solculara en büyük onların üzerinden geçmiştir değil mi bu darbeler falan? Ya da doksanlı e, yıllarda ya başörtüsü meselesi fecaat bir şeydir.
Tabii.
Tamam mı?
Evet.
E, başörtüsüyle üniversiteye giremezsin. Bu fecaattir. Benim bu kişisel düşüncem. Yani e, doğru bulmuyorum. E, ama, ama o mazlumlar iktidarı ele geçirdiklerinde ne oldu?
Zaten, eee, onun şeyi muhakemesi yapıldı. Evet.
O mücahitler müteahhit oldu. E, mazlumlar gaddar oldu.
Ya.
Değil mi?
İşte ne kadar samimi olmuş.
Şiir okudum diye cezaevine girenler siyasi rakiplerini cezaevine atmaya başladı. Ya böyledir bu.
Tam da öyle.
Bugün Pervin Hanım e, kendi hareketi, geçmiş e, tarihi geçiyorum. iki bin on altı iki bin on yediden beri kendi hareketinin mensupları cezaevinde. Yani seksenlere kadar gitmiyorum hiç. Yakın tarihe bakalım. Genel başkanları başta olmak üzere Demirtaş cezaevinde değil mi? Mazlumdular e, onlara göre. Ama bugün ne diyor? Yargı iktidarın elinde diyor. Ben diyor şimdi biraz güçlendim diyor. E, konuşanlar diyor, sıkıntılı konuşanlar diyor. Bana göre diyor, sorunlu konuşanlar diyor. E, gereği yapılsın onlar hakkında diyor. Böyledir ama burası.
Yani, eee, bir de bu sürecin gizli tutulmasını, yani çok da hani konuşulmasını da istemiyor, eee, şey Pervin Buldan. Onu da söyleyeyim.
Yani öyle görünüyor tabii. Şeffaflık demişlerdi ilk başta ama çok öyle görünmüyor tabii.
Ya. Zaten, eee, bakın ne kadar oldu o konu.
Çok öyle ya sürekli İmralı'ya gidiyorlar mesela. Biz hiçbir hiç haberdar değiliz. Ne oluyor ne bitiyor.
Tabii, hiçbir şeyden haberimiz İlk başlarda böyle bir heyecanla şey oldu falan. Sonra bitti. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Kim ne istiyor, kim ne veriyor? Öcalan bu işin neresinde yahu? E, koskoca Selahattin Demirtaş hapiste, DEM Parti'nin umurunda değil. Yok bizim umurumuzda, e, olmaz olur mu diyorlar ama göremiyoruz yani. Göremiyoruz. Enteresan işler.
Ee, Ersin Bey, sizinle daha uzun konuşmayı isterdim ama on bir buçuk diye sözleşmiştik.
Evet.
İşiniz var. Çok güzel bir yayın oldu. Ağzınıza sağlık, bilgilerinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim hem size hem izleyicilerimize. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Değerli izleyiciler, sizlere de çok teşekkürler. Bizi bu saate kadar izlediniz. Yarın akşam yine buradayız. Hepinizi bekliyorum. Çok sevgiler. Hoşça kalın.